Merhabalar. YoneTeam Depo Stok Yazılımı Essential Paket içerisinde sisteme eklemiş olduğunuz depolar sol menüde yer alan depo yönetimi başlığı altındaki depo listesinde sıralanmış bir şekilde gelecektir. Buradan depolarınızın hareket dökümüne, depo malzeme kullanımlarına, ana sayfasına ve raporlarına kısa yollar ile kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İşlem yapmak istediğimiz ilgili deponun ana sayfasına giderek sürece başlayabiliriz. Depo ana sayfada depo bilgisine, güncel alım ve piyasa fiyatı bilgilerine, depoya giriş ve çıkış seçeneklerine, günlük depo hareketlerine ve kullanmış olduğunuz pakete göre depoya alınacak teslimatlar ve depoya gelecek sevkiyat bilgilerine ulaşabilirsiniz. Depo ana sayfanın hemen yanında mavi ile linkli alan depolarınız arasında kolaylıkla geçiş yapabilmenizi sağlar. Ayrıca depoya giriş ve çıkış seçeneklerindeki mavi ile işaretlenmiş butonlar en yoğun olarak kullanılan depoya giriş ve çıkış seçenekleridir. Dilerseniz direkt giriş diyerek sürece başlayabiliriz. Burada malzeme, miktar ve birim fiyat gibi yıldızlı alanlar doldurulması zorunlu alanlardır. Bu alanları doldurduktan sonra giriş ekle demeniz yeterli olacaktır. Ayrıca depoya toplu bir şekilde de malzeme girişi sağlayabilirsiniz. Örnek dosyayı indirip örnek dosya formatında dosyanızı düzenledikten sonra yükle demeniz yeterli olacaktır. Depoya giriş seçeneklerindeki diğer seçenekler de aynı mantık ile çalışmaktadır. Dilerseniz çıkış seçeneklerinden üretime çıkış ile devam edelim. Burada daha öncesinde üretime yapmış olduğunuz çıkış malzemeleri sıralanmış bir şekilde gelecektir. Yeni bir malzemenin üretime çıkışını yapmak için sağ köşede yer alan üretime çıkışa tıklamanız gerekmektedir. Burada alım yeri, malzeme ve miktar gibi yıldızlı alanlar gene doldurulması zorunlu alanlardır. Bu alana veri girişi sağladıktan sonra kaydet demeniz başarılı bir şekilde üretime çıkış yapabilmenizi sağlar. Aynı zamanda üretime toplu bir şekilde de çıkış yapabilirsiniz. Burada gene alım yeri ve malzeme bilgisi girdikten sonra kaydet demeniz yeterli olacaktır. Essential paket içerisinde demirbaş yönetimi ve zimmet yönetimi gibi modüllerde olduğu için dilerseniz demirbaş ile devam edelim. Depoya çıkış seçeneklerinden demirbaşa tıklıyorum. Malzeme listesinde depodaki malzemelerim sıralanmış bir şekilde gelecektir. Yapmış olduğum giriş ve çıkışlar ya da mevcut stokları da buradan inceleyebilirsiniz. Demirbaşa çevirmek istediğim malzemenin hemen yanındaki demirbaşa çevir butonuna tıklıyorum. Bu alanda marka Serino, marka, marka kodu, envanter kodu, birim fiyat, para birimi, şirket, demirbaş türü, ayrıca Hangi personele zimmetli ise personele zimmetli ve bir not alanı bulunmaktadır. Bu alanlarda dilediğiniz gibi doldurma sağlayabilirsiniz. Ancak envanter kodu doldurulması zorunlu bir alandır ve her malzeme için unique bir envanter kodu olması gerekmektedir. Ayrıca marka seri no ya da marka gibi butonların hemen yanında yer alan birinci satırdaki marka no'yu tümüne uygula butonu şu mantık ile çalışmaktadır. Örneğin buraya 002 yazdım. Bu butona tıkladığımda tüm satırlardaki seri no'yu 002 olarak düzenlemesini sağladı. Örnek veri girişiyle devam ediyorum. Demirbaş türü seçiyorum ve demirbaşa çevir dediğimde başarılı bir şekilde demirbaşa çevirme işlemini tamamlamış oluyorum. Demirbaşa çevirdiğimiz malzemenin demirbaştan iadesini yapabilmek için depoya giriş seçeneklerindeki demirbaştan iade girişini tıklıyorum. Burada az önce zaten demirbaşa çevirdiğim malzeme sıralanmış bir şekilde gelecektir. İlgili malzemeyi seçtikten sonra demirbaştan iade butonuna tıklıyorum. Herhangi bir notunuz varsa bu alanda not ekleyebilirsiniz. Demirbaştan iade al diyorum ve tekrar malzemeyi depo stoklarıma almış oluyorum. Zimmet çıkışı ile sürece devam edelim. Bu alanda da zimmet çıkışı yapabilmek için zimmet listesinin hemen paralelinde yer alan zimmet çıkışı butonuna tıklıyorum. Alım yeri, personel, malzeme ve miktar gibi yıldızlı alanlar doldurulması zorunlu alanlardır. Bu alana örnek veri girişi sağlıyorum. Personel seçiyorum ve miktar bilgisi giriyorum. Tarih, teslim eden personel, not veya yüklemek istediğiniz herhangi bir dosya varsa bu alanları da doldurabilirsiniz. Kaydet demeniz başarılı bir şekilde zimmet çıkışı yapabilmenizi sağlar. Çıkışını yaptığınız zimmetin tekrardan depo stoklarına iadesini yapabilmek için depoya giriş seçeneklerindeki zimmet iade girişine tıklamanız gerekmektedir. Burada daha öncesinde zimmetlediğiniz malzemeler zimmet listesi altında sıralanmış bir şekilde gelecektir. Zimmetten almak istediğiniz malzemeyi seçtikten sonra işlemler kolonundaki zimmet iadeye tıklamanız gerekmektedir. Buradan iade miktarını girdikten sonra herhangi bir dosyanız varsa dosya yüklemesi veya not eklemesi de sağlayabilirsiniz. Kaydet demeniz yeterli olacaktır.
Başarılı bir şekilde zimmet iadesi gerçekleştirmiş olduk. Depo ana sayfanın hemen köşesinde yer alan depo hareket dökümü ise depoya yapmış olduğunuz giriş ve çıkışların size bir dökümünü sağlar. Burada az önce gerçekleştirmiş olduğumuz zimmet çıkışı ve zimmet iadesi gibi ya da demirbaş ve demirbaştan iade girişlerimiz gibi yapmış olduğunuz tüm işlemleri takip edebilirsiniz. Ayrıca Excel'e de bir dökümünü çıkartabilirsiniz. Depo raporları kısmı ise depo genel raporları altında depodan en çok kullanılan malzemeler, depolarda en çok hareketi olan malzemeler, envanteri en yüksek olan malzemeler, tutara göre en yüksek zimmetli kişiler, giriş ve çıkış türlerine göre dağılım grafikleri de sizlere sunulmaktadır. Malzeme raporları kısmında ise depoda bulunan malzemeler, zimmetlenen malzemeler, demirbaş listesi, ürün ağacına göre ve sayım giriş çıkışına göre malzeme raporlarına ulaşabilirsiniz. Zimmetlenen malzemeler kısmında zimmetlediğiniz malzemelerin bir raporuna buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda demirbaş listesi alanından ise demirbaş olarak çıkışını yaptığınız malzemelerin listesine buradan ulaşabilirsiniz. Depoya çıkış raporu depodan yapmış olduğunuz malzeme çıkışlarını sizlere sunmaktadır. Aynı zamanda depo giriş raporu kısmında ise depoya giriş yapmış olduğunuz malzemeler sıralanmış bir şekilde gelecektir.